Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size telefonda dolaşırken biliyor musunuz bilmiyorum ama bir özellik fark ettim. iPhone'un konumlarımızı saniye saniye kaydettiğini, yürüyerek mi gittiğimizi, araçla mı gittiğimizi, her şeyi kaydettiğini fark ettim. Belki bilenleriniz vardır ama bilmeyenler için anlatıyorum. Pek hoşuma gitmedi açıkçası. Şimdi size bunu nereden göreceğimizi ya da bunları nasıl silebileceğimizi anlatacağım. Hemen ayarlara tıklıyorum. Ayarlara tıkladıktan sonra aşağıya iniyorum. Burada görüyorsunuz ışığını yaktım. Gizlilik. Gizlilik sekmesine tıkladım. Tıkladıktan sonra en başta konum servisleri var. Konum servislerine tıklıyorum. Konum servislerine geldikten sonra en aşağıya iniyoruz. Görüyorsunuz burada sistem servisleri diye bir sekme var. Arkadaşlar bu sistem servislerine tıkladıktan sonra tekrar açılan sayfada görüyorsunuz burada önemli konumlar diye bir şey yazıyor. Buradan önemli konumlara girdiğimde hemen açıyorum önemli konumları. Arkadaşlar burada gittiğiniz adresler, sık sık kullandığınız adresler, kendi evinizin olduğu yer, eğer çalışıyorsanız iş yeriniz, buraları kolay sekme olarak ulaşılabilir bir şekilde başa koymuş zaten. Görüyorsunuz benim de 3 yer var. Şimdi burada eve tıklıyorum. Mesela eve tıkladıktan sonra bugün yaptığım bütün yürüyüş veya araçla gittiğim yerler hepsi yazıyor arkadaşlar. Yani bu çok hoşuma gitmedi açıkçası. Bütün konumlarımızın kaydedilmesi. Şimdi burada görüyorsunuz ben bugün mesela 22 dakika sürüş yapmışım. 15 dakika yürüyüş yapmışım. Bunların hepsini tek tek kayıt altına almış. Görüyorsunuz gün gün, saat saat. Bunları nasıl silebiliriz peki? Arkadaşlar sağ üstten düzenle diye bir sekme var. Burada yanında eksi çıkıyor. Eksi işaretine bastığınız gibi bunu sil sekmesi çıkacak.